Mevlid-i Nebi haftasını, hafta temasını Peygamberimiz ve vefa toplumu olarak belirlemiştir. Vefa, fert için kıymet ve değer, toplum için huzur ve saadettir. Her konuda olduğu gibi vefa konusunda da en güzel örnekleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanlığa sunmuştur. Mevlid-i Nebi haftası boyunca gerçekleştirilecek olan faaliyetlerle Peygamberimizin anne babasına, eş ve çocuklarına, akraba ve dostlarına, canlı cansız tüm mahlukata göstermiş olduğu vefa örneklerini toplumumuzla paylaşacağız. Yüce Rabbimizle aramızdaki ahdimizi hatırlamaya, tüm insanlık ve kainatla olan vefa sözleşmemizi yenilemeye gayret göstereceğiz. Bu vesileyle şimdiden Mevlid-i Nebi gecemizi tebrik ediyor. Haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ve gâle aleyhissalatu vesselam: "Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekümü't tevfik." Günahından tevbe eden, günah işlememiş kimse gibidir. Yüce Rabbimizden bağışlanmamızı diler, ona tevbe eder ve yalnız ondan yardım isteriz. Elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Te'azimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Ve gâle azze ve celle min gâilen muhbiran ve âmira. İnne